Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı ve güzel genç oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den birbirinden muhteşem fotoğraflarla geri döndük ve sizlerle paylaşım etmek istiyoruz. Onlar birbiriyle çok iyi anlaşan iki çift ve Hande Erçel ile Kerem Bürsin Sen Çal Kapımı dizisinde rol almışlar ve herkes tarafından çok sevilmiş. Onların fotoğraflarını herkes merakla bekliyor. Onlar yollarını ayırmışlar ve bir ara sevgili olmuşlar. Şimdi ise ayrılar ve bizler onların yeniden bir araya gelmesini ve yepyeni bir dizide rol almasını çok istiyoruz. Umarım böyle bir dizi olur ve en sonunda biz haberleri sizlerden haberdar edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar, iyi seyirler.